Vallahi yemekler bayağı iyiydi. Helal.
Güvenmediğimiz hiçbir markaya dükkan vermiyoruz zaten.
Nasıl yani? Bu dükkan da mı sizin?
Bizim A V M'ye gidelim derken sen ne sanmıştın?
Çok merak ediyorum ya. Ya bu kadar mağaza, bu kadar dükkan var. Bize niye vermediniz?
Markaya inanmıyoruz çünkü. Yeni değil, eski kaldınız. Halis Korhan'ın imzası klasikten öteye gidemedi. Yıllar içinde kendini yenileyemedi. E burada açılacak olan her dükkanın A V M'ye katkı sağlaması önceliğimiz. Kiradan gelecek olan para değil yani.
O kadar zenginiz diyorsun yani.
Yo, alakası bile yok. Yani bu sonuçta bir ticaret. Deden araya bayağı hatırlı tanıdıklar sokmaya çalıştı herkes gibi ama babam bu konuda çok net. Bizim ailenin prensipleri paradan çok daha önemli.
Peki. Sadece bir soru. Diyelim ki yenilikçi ama aynı zamanda güven veren bir ismin uzantısı olsa, hem klasik hem de moderni birleştiren, cesur ve yeni bir hikaye anlatacak olsa bu marka ve ilk mağazasını bu A V M'de açacak olsa, diyelim ki mesela yani. O zaman ne düşünürdünüz?
Niyetinin burası olduğunu bu kadar belli etmesen mi acaba?
Hayır, bu sadece dedeme söylediğim bir bahane. İşlerden kaytarmak için söylediğim bir şey. Dönünce ona anlatmam gereken bir şeyin olması gerekiyor.
Hiç güven vermiyorsun desem.
Bak açık olacağım sana. Vallahi. Bu kadar uğraştırdığınız için dikkatimi çekiyor benim burası. Sonra senin fotoğrafını gördüm. O zamana kadar bir oyun olsa bile tahmin ettiğin gibi bir oyun değil. Benim burası, buradaki mağaza umurumda bile değil. Sadece dedemle bir iddiaya girdim. Eğer başarırsam kendi markamı ilk kez bu A V M'de açacağım. Ha, olmazsa umurumda bile değil. Kendime güvenim tam. Ama siz kaybedersiniz. Sonra üzülen sen olursun. Markayı kaçırdık diye.
Kendi markan derken?
Ferit Korhan. Kendi çizimlerimle oluşturacağım yepyeni bir seri. Yeni, değişik, özgün diyelim. Bakalım.
Bak sen ya. Ben senin bu yönünü hiç duymamıştım. Okumamıştım da bir yerde.
Aferin sana ya. Ne kadar çok araştırma yapmışsın hakkında.
Ama yani bunlar böyle her yerde bulabileceğim bilgiler değil. Sağda solda arama o yüzden. Burada ara. Burası sana neyin ne olduğunu en iyi söyleyecek yer çünkü. Benim canım dondurma istedi ya. Aslında dükkanlardan birinden dondurma ısmarlar mısın ona? <laughs>
Olur yiyelim.
Çok güzel oldu bak. Beğendin mi? Çok.
Ne gülüyorsun be?
Şimdi de sana kal geldi bakıyorum. Ne oldu? Aklın mı karıştı?
Evet vallahi. Ne yapıp edip beceriyorsun insanın aklını karıştırmayı.
Huyum kurusun. Böyleyim ben işte. Bir şey unutmadın değil mi? Okey.
Hadi gidelim.
Bakalım.
Ay çocukken çok severdim bu uçan balonları.
Ha.
Evet.
Dur alayım sana bir tane. Bekle burada.
Hadi.
Merhaba. Bir tane uçan balon alabilir miyim acaba şu kalpli olandan?
<laughs> Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ferit!
Çocuk adamsın.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Kim bu kız?
Asıl sen ne yapıyorsun burada ya?
Soruma cevap ver. Kim bu kız diyorum. Ya biz evde bu halde böyle seni beklerken sen burada bunlarla mı sürtüyorsun?
Ben gitsem iyi olacak.
Şş, hayır, hayır Nevra ne olur bak. Beraber geldik, beraber gideceğiz, tamam mı? İki dakika bekle lütfen. Gelsene benimle. Gel. Bak Pelin. Şu an hiç iyi değilsin. Bunu senin hormonlarına veriyorum. Ama bana şu zamana kadar yaptığın en büyük saygısızlığı yapıyorsun şu an. Rezil ediyorsun beni herkesin içinde ya.
Ben mi rezil ediyorum seni? Ya sen hala evlisin be. Hadi onu geçtim, karnımda senin çocuğunu taşıyorum ben ya. Doymadın mı? Ne istiyorsun hala? Birileriyle yatıp kalkmak mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Doğru konuş benimle.
Doğru mu konuşayım? Sen doğru davran o zaman. Yeter artık, bir adam ol be, adam ol. Kaç yaşına geldin? Çocuğun olacak senin artık, hareketlerine bak.
Ya ben sana bunu bin kere söyledim Pelin. Sen bunu niye anlamıyorsun ya? Benim hayatımda Seyran olmasa bile sen olmayacaksın Pelin. Anladın mı? Olmayacaksın. Şimdi eve gidiyorsun. Eve gelince ciddi ciddi konuşacağız seninle. Tamam mı? Bizim evde olmak senin psikolojin hiç iyi yaramadı. Bence sen dayının ve annenin evine geri dön.
Bu kadar kolay gözden çıkarıyorsun yani. Daha yeni tanıştığım bir kız için. Belki de çoktan tanışıyorsunuzdur zaten.
Ya Pelin yeter. Yeter ya. Arkadaşım bekliyor beni. Senin düşündüğün gibi bir şey yok aramızda. İş için buradayım ben. Ha aksi olsa bile bunu sana söylemekten asla çekinmem. Şimdi abiyi arıyorum, seni buradan alsın, tamam mı?
Bırak. Kendim giderim ben. Yürü. Yürü sen de arkadaşının yanına gitsene. Zaten umursamıyorsun ki oğlunu da beni de. Gitsene yanına. Yürü. Yürü hadi.
Sen kafayı yemişsin. Sanma ki bunun hesabını sormayacağım.
Sor. Her şeyin hesabını sor ya. Gel hatta şimdi sor bana her şeyin hesabını. Bekliyorum. Gelsene. Ferit. Ah! Ah!
Hadi çocuklar geçelim oynayalım.
Ah!
Bak balonlar var.
Ah! Ah!
Hanımefendi iyi misiniz?
Bırak! Bırak!
İyi misiniz dedim hanımefendi, ne dedim ya?
Ya çekil!
Bırak dedi, tamam.
Susun bir!
Tamam bırak dedi. Duymuyor musunuz ya? Bırak, uzaklaşın. Uzaklaşın.
Seyran.
Gel istersen bana tutunabilirsin.
Daha iyi misiniz?
İyiyiz.
Şey, ben bunları bırakıp gideceğim de yapabileceğim başka bir şey var mı senin için Pelin?
Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum Seyran. Çok yalnız hissediyorum. Bir kahve içelim mi birlikte? Lütfen.